Şurada çok eski bir uçak savar var. Evet, uçak savar. Üstünde bir tarih var mı görmek istiyorum. Şu şarjör herhalde mermilerin konulduğu şarjör. Tarihini göremedim. İlginç mekanizmaları olan bir şey. bin yedi yüz doksan altı tarihinde yapılmış. Şurada demirci yeri, ateşi üflemesi için buraya bir e, ne derler ismini bilmiyorum. Hava üflemesi için, ateş, ateşte demir eritmek için bir yer. Demirci yeri burası. Nallar var burada. Muhtemelen nalbantın olduğu yer, atlar için nal yapan bir yer. Örs. Şöyle de bir resim var burada. Küçük toplar. Barut fıçıları. Şu topun tarihini görmek istiyorum. Var mıdır tarihi? Tarihini göremedim. Şurada, şurada yazılmış ama okunuyor mu bilmiyorum. bin sekiz yüz on dört. Buradan kanalı görüyor. Buralardan ateş edilmiş. Burada yemek yaptıkları bir yer var. Kazanlar var. Çok ilginç. Burada bir domuz var. Ayaklarından asılmış. Etleri var, yumurtaları, kabak var. Böyle tam karşıda ilginç tabakları var. Bakır kaplar var. Karşıda bakır kaplar var. Çok güzel ablalar var. Arkadaşlar, bu tarihi yerleri dolaştığımda duygulanırım. Şu anda yine duygulanmış durumdayım. Temsili hamurlar, yanan ateş, hamur teknesi. Çok ilginç.
on yedinci on altıncı yüzyıllara gittim. Çok etkilendim. Şurada bakın, karşıda bir tane fırında çalışan biri var, orada oturuyor. Temsili.
Slaapzaal.
Burada yattığı yerler var böyle. Şurada eski tüfekler, domino taşları var burada. Boş zamanlarında domino oynuyorlarmış. Askerlerin yattığı yataklar, tüfekler yatakların başında. Toplar var böyle yine. Şöyle şuraya şey yapmışlar, bir kilisenin e, biblosunu yapmışlar. Ee, burada da esir alınmış askerler var. Şövalyeler var. Burası da muhtemelen bir ev hali. Çok ilginç. Çok ilginç. Ee, bin altı yüz doksan iki. bin altı yüz doksan ikideki kişilerin kıyafetleri, yaşam şekilleri, arabaları, kıyafetler böyleymiş o zaman. Bir bayan ve bir erkek. bin altı yüz doksan iki. Şurada kalenin bir minyatürünü yapmışlar. bin altı yüz yetmiş beşe kadar olan yeri anlatıyor. En sevdiğim bölüme geldim yine. Tarihi silahlar. Çok ilginç. Çok ilginç.
Maar dan staan ze hier over vijf minuten. Hm? Dan staan ze hier over vijf minuten.
Silahlar şöyle bin sekiz yüz altmış sekiz, bin sekiz yüz altmış sekiz, bin sekiz yüz elli, bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz otuz. Çok etkileyici. Şurada değişik bir top atan bir şey var. Silahlar var yine burada. Çok ilginç. F iki yüz yetmiş yedi diye bir silah var. Direkt top mermisi atıyor mermileri burada. Çok enteresan. Top mermileri var. Şurada askerler var. Zırhları var. Şövalye zırhları var. Yine yakınında edilen silahlar, mermiler. Çok ilginç. Çok etkilendim. Muhtemelen bir pilot kıyafeti. Askerlerin kıyafeti.
Komple deri kıyafetler, zırhlar, kılıçlar, mızraklar. Şurada kılıçlar var, silahlar var, tabancalar. Yine kılıçlar var, kıyafetleri, silahları var burada. Şurada zırhlar var, silahlar. Çok ilginç silahlar var. Şurada kılıçlar, zırhlar var. Burada da kılıçlar, zırhlar var, ok var, mızrak var. Şurada şunlar mermilermiş. bin sekiz yüz altmış altı tarihinde kullanılmış bir silah. Bunlar da bin dokuz yüzlü yılların silahları muhtemelen. Evet, bin dokuz yüz yedi, bin dokuz yüz on beş, bin dokuz yüz on beş tarihinde kullanılan silahlar, silahlar, mühimmat kutuları, çok ilginç kılıçlar, toplar. Yine burada kullandığı bin sekiz yüz altmış dokuzda böyle şapkalar kullanılıyorlarmış. Üsttekiler bin sekiz yüz altmış dokuz, alttakiler bin sekiz yüz doksan beş, daha alttakiler e, bin sekiz yüz on sekiz. Şunlar ne yazıyor? Bunlar da tarih yazmıyor. Ha, yazıyor bin yedi yüz doksan altı. İlginç, şurada silahlar var yine. bin sekiz yüz kırkların silahları bunlar. Çok etkileyici. Çok. Burada yataklarını görüyorsunuz. Yatakları var. Temsili top atışları yapılıyor burada. Mermi seslerini duyuyorsunuz. Burada bir haberleşmeci var. Eski daktilosu var. Bu e, telefonu. Mühimmatları var burada. Silahları var. Burada mevziler var. Duyduğunuz gibi temsili top şeyleri var. Ateş ediyorlar burada şu anda. Öyle temsili şey yapmışlar. Şurada bir asker şeye bakıyor. Dürbünle hedefe bakıyor. Top seslerini duydunuz. Çok ilginç. Şu anda seri ateş eden silah sesleri. İnanılmaz etkilendim. on sekizinci yüzyılda yaşıyorum gibi şu anda çok etkilendim.
Şurada beklerken silah elinde maskesiyle uyuyan bir asker. Şuralar mevziler. Şuralar mevziler. Şurada asker var içeride.